Hı? Kim var orada?
Belki de faredir.
Selam dostum.
Bu da ne?
Aa, dostum. Kim var orada? Ne oluyor? Bir yarasadan daha çabuk kayboldu. Ne?
Ne haber?
Kim bu garip çocuk?
Çocuk değil. Bir kahraman.
Çok güzel. Aferin Kamili. Şimdi Kamili geri dön.
Başımız dertte. Yaptığınız her şeyi bırakın ve şunu izleyin. Çiğnemeyi bırak. Nefes bile almayın. Şunu izleyin.
Bu sözde kahramanların ve onların okuyucularının karıştığı şiddet olaylarının sayısı artık kontrolden çıkmış durumda. Bugün aramızda bir kahraman kitapları uzmanı var.
Öncelikle beni programa kabul ettiğin için teşekkür ederim Brad. İkincisi, sen gerçekten şapşal mısın? Onların hepsi suçlu değil. Dışarıda iyilik yapan ve insanları kurtaran gerçek kahramanlar var sonuçta. Bu sadece okuyucularının kim olduğuna bağlı. Bu da benim bulduğum bir terim bu arada. Ticari marka, tamam mı? <laughs>
Evet, bunların hepsi güzel Bay Soru.
Sizce onlar kahraman mı? Gerçekçi olun. Belediye binasında olanlara bakın. Şunu unutmayın. Bu sözde okuyucular aslında çok tehlikeli kanunsuzlar ve suçlulardır. Şu andan itibaren SFPD kahraman kitaplarına silah muamelesi yapacaktır. Sözlerimi not edin. Bir tane bile bulundurursanız hemen tutuklanacaksınız.
Bunu ilk burada biz de duydunuz. Kahraman kitapları artık yasaklandı.
Başımız çok büyük dertte.
Kara Şövalye! Baykuş saldırısı! Yer çekimi!
Çok komik.
Hey, endişelenme. Suçluları durduracağız ve kitaplarını geri alacağız. O zaman iyilerin kim olduğunu anlayacaklar. Ayrıca bu bizi Scott'ı bulmaya bir adım daha yaklaştıracak. Ha?
Hadi. Bobby ile fen dersine geç kalmak istemiyorum. Acele edin.
Pekala, bugün beynin anatomisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Beynimizin birçok büyüleyici bölgesi var. Temporal lob, oksipital lob, cerebellum ama benim en sevdiğim kısım tam burada. Prefrontal korteks.
Neden mi? Çünkü hayal gücünden orası sorumludur. Bazı insanlar diğerlerine göre çok daha aktif bir prefrontal kortekse sahiptir. Afantezi adı verilen bir bozukluk bile vardır. Bu da hiç hayal gücünüz olmamasına neden olur.
Nick, bu sensin.
Hey!
Vücudunuzun herhangi bir parçası gibi beyninizi güçlü olması için eğitebilirsiniz. Ama sınırları vardır. Zihin güçlü olabilir ama beden hala zayıf. Konuş. Profesörün yerini buldun demek. Güzel. O zaman gidip onu ziyaret edeyim.
Buralarda oldukça garip suçlar rapor ediliyor çocuklar. Kahraman kitabı kullanan biri olmalı. Vay canına, suçlar bile bugünlerde sosyal medyada. Şunlara baksanıza.
Ah, bak, işte kahraman kitabı.
Ha? Ha. Vay be. Görünüşe göre bu adam burada bir sürü paylaşım yapmış çocuklar.
Bu mantıklı.
Ha? Aslında <laughs> bir daha düşündüm de ben burada kalıp bilgi toplasam daha iyi gibi. Ha?
İyi deneme. Geliyorsun.
<laughs>
Oldukça normal bir sokağa benziyor.
Beni bekleyin.
Gördün mü? Endişelenmene gerek yok.
Ne diyordun?
Görünüşe göre kendimize bir çift fare bulduk. Baylar, renkler.
Oh, affedersin baba.
Demek siz iki şapşal iki tontonu alt edebileceğinizi düşündünüz. Öyle mi? Ha?
Evet.
Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz?
Dur orada!
Hı?
Seni suçlu.
<laughs> Bu da nedir? Ha? Şeker mi şaka mı oyunu mu? <laughs> Ben de şekeri yok çocuk. <laughs>
Aslında ben süper harika adamım. O X ve bu da... Önemli değil. Önemli olan bizim kahraman olmamız. Ve senin gibi suçluları durdurmak için burada olmamız.
<laughs> O zaman peki, madem ısrar ediyorsun. Kamili, yakala.
Ah, engelledin. Güzel hamle.
X!
Ben iyiyim.
Sen de nereden geldin? Kara Şövalye!
Güzel karanlık sokakmış.
Kahraman kitabı. <laughs> Kameli yakala onu.
Adaletin gölgesi burada. Kötüler o pis lekelerini ultraviyole fenerimden... Ne? Nereye gitti?
Buradayım.
Seni be. Yakaladım. Ya, adaletin yumruğu. Kendini sinsi mi sanıyorsun kertenkele çocuk? <laughs> Ben bir gölgenin gölgesiyim. Ben bir gece yarısı tutulmasındaki ayın karanlık yüzüyüm. Ben... Oho! Bu hiçbir şey. Beynimin oksijene ihtiyacı yok zaten.
Ginseng adam, Lucky! Yakalayın.
Tamam. Şey nasıl?
Nereye gitti bu?
Yaramaz köpek.
Bir yere mi gidiyorsun evlat? Yakaladım.
Bırak, bu haksızlık.
Kara Şövalye, bitir işini.
Tamam. Ay aksi.
Neyse, hoşça kal.
Çok iğrenç. Hayır, savaş kemerim.
<laughs> Tamam Boomer. Kokuyu aldın mı? Bu başarısızlık.
Gördüğüm kadarıyla köpek sevmiyorsun. Ginseng adam, lotus kökü dokunaç saldırısı.
Disiplinimden asla kaçamazsın.
Yaşlı adam yanıyor. Yetiyi gönder.
Tamam, bitir şu işi artık Kameli.
Tamam, anladım. Üzgünüm büyük baba. Yatma vaktin geçti.
Seni küçük velet. Büyüklerime saygı göstermelisin. Ailen nerede?
Hashtag iyiler, hashtag kaybediyor, hashtag.
Şimdi ne yapacağız? Göremediğimiz şeyle savaşamayız.
Bana bırak. Ona elindeki her şeyle saldırmaya hazır ol. Ağlayan adam.
Merhaba Mike. Bundan sonra hüzünlü bir film izleyecek miyiz dostum?
Ağlayan adam. Evet, izleyeceğiz.
Olamaz dostum.
Comic Life, Tsunami gözyaşları. Gökyüzünü hedefle. Tsunami gözyaşları.
<laughs> Iskaladın. Ne?
Üstüm sırılsıklam oldu.
Ağlayan adam, geri dön. Artık saklambaç yok.
Çekirge adam, bitir şu işi.
Peki efendim. Böcek yiyen sürüngenler için ödeşme vakti.
Tekme! Yeah!
Kımıldamayın. Çizgi romanları bırakın ve ellerinizi kaldırın.
Bız, bız. Ben sadece normal bir çekirgeyim. Bız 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 bız.
Ha?
Comicalize, görünmez dokunuş. Hoşça kalın çocuklar.
Ne? Nereye gittiler?
Hepsi kayboldu.
Silahlarınızı bırakın.
Silah mı? Ne? Çizgi roman mı? Hayır hayır hayır. Biz insanlara yardım etmek için kullanıyoruz. Bunların hepsi bir yanlış anlaşılma. Biz iyileriz.
Gerçekten mi? Bak, özür dilerim ama emirlerimiz net. Çizgi romanları bırakın ve sorun çıkarmayın. Sizi incitmek istemiyorum.
Ben de bizi incitmeni istemem. Dokso, koru bizi.
Ve gittiler yine.
Bunlar kötü adamlar. Kahraman gibi davranıyorlar ama hepsi aynı mı yani?
Anlamıyorum. Neden insanlar bize suçluymuşuz gibi davranıyor?
Evet, biz kahramanız.
Onlara göre değiliz.
Lucy!
Şehirdeki diğer iyi okuyucuları bulmam gerekiyor. Sonra kötülerle birlikte savaşabiliriz. Ha? Hmm.
Nick.
Beni yeme kertenkele adam.
Nick. Senin sırrını biliyorum.